Mustafa dayım istedi çekeyim de yollayayım. Hızlı geç, hızlı. Şey, ana çabuk ha burada. Ha burası çok akay. Aha geliyor ha. Ana geliyor, ana çabuk. Aa, çabuk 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 çabuk.
Ha burası bile gelebilir.
Yirmak gitti. Yirmak gitti. Yirmak gitti. Ana burada durma, ana burada durma. Yirmak gitti. Hadi hadi. Haşim şey alayım. Ha buralardan uzaklaşın, ha buralardan. Yavaş, sakin. Yavaş yavaş nefes al. Derin derin. He.
Makine daha gelemez herhalde.
Gelir gel. Tamam, sakin.
Ha buraya biri dinlen biraz.
Sakin Arda, seni geçirelim. Öyle tam zamanında geçtik orada.
Bir dakika, bir dakika.